Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte keçi oynuyoruz ve kaldığımız yerde devam edeceğiz. Bu ben Mitch'teyim. Ve bugün şarkı dinleteceğim size. Sesi full yapayım. Umarım geliyordur. Abi düşme. Hoppa. Vatoma, Vatoma. Şarkı o kadar güzel ki ben bir ezberledim artık ya. Vatoma, Vatoma. Abi U F O alacağım diye tırmandığım yerler. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer olmadıysanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Yani bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman yeni video geldiği zaman haberdar olup ilk yorumu yapan siz olabilirsiniz. Evet, tavsiyelerim bu kadar. Ve burayı patlatma vakti. Abi yıkıyorum her yeri ya. Abi. Oy. Acaba biz bulabiliriz mi bunu? Ya buluşamıyoruz. Hmm. Abi ben bu arabayı yıkabileceğim. Patlat burayı. Abicim merhaba. Merhaba. Ben burayı patlatabilir miyim? Abi U F O patlamışsın bak. U F O patlamışsın. Bu sıra patlıyormuş. Patlama, patlama. Patlama, patlama. Çıkın lan oradan. Abi çıkmıyor. Çıkmıyorlar ki. Ee, banana var. Ben U F O'ya gireceğim. Ya giremiyorum ya. Ben bebek U F O'yum ben şimdi. Abi birazcık meydana gideceğim ben.
Oo. Batoma, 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 Batoma. Lan! Kim bıraktı? Oğlum ben nasıl düştüm lan? What? What the? Alacağınız on beş bin like, on beş bin like de gelince bu serinin devamı gelecektir. Özel aktif abone olmayı unutmayın. Abi bu ne? Uy. Ben gideceğim şimdi. Evet biz de gidiyoruz. Evet. Abicim. Abi düşeceğim. Ben düşeceğim. Abi düşeceğim ya. Ben bakıyorum. Koş. Abi çok yüksek düşeceğim diye korkuyorum. Abi. Abi abi. Ay. Düştük bile. Hala da uzuyor ya. Abi o kadar dengesiz ki zaten. Ben size dünyanın en iyi arabalarını göstereceğim. Evet şuradan şöyle. Oğlum bu nasıl araba lan? Patoma, patoma. Patoma, patoma. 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 Hoppa şöyle kaçtık. Ve şu araba çok hızlı ya. Zaten hızını size göstereceğim bakın. Batoma, batoma. Batoma, batoma. Oh, what? Abi. Var, bu arada arkadaşlar bu arabalar sınırsız. Yani patladığı zaman tekrar aynı yerde doğuyor yani bu araba. Arabalar yani.
Başlama. Aa! Oraya değil. Gel buraya. Gel. Hadi arabayı da çalıştırdık. Bizim yaptığımız garibanlık. Nereye indireceğiz bunu? Ben de şuradan tırmanabilirim. Abi arabadan duman çıktı ya. Abi! Allah rahmetine kavuştu araba. Aa. Aa. Şunu arkadaşlar dediğim gibi o aynı yeri spamlandı yani. Şimdi alacağım onu tekrar. Ama buradan bir çıkabilirsem. Evet. Oğlum. Oğlum. Oha. Ne? Oğlum arabaları patlatıyor lan. Oy. Oğlum bu ne? Altın arabaya alırım ben. Var var var. Tamam şuradan şöyle. Yo yanlış yere gittim. Şuradan şöyle dönmem gerekecek. Batoma, batoma. Batoma, batoma. Evet bunu patlatabiliriz. Zaten Allah rahmetine kavuşacağım. Aa.
This is so ugly. I prefer the past, to be honest.
Lan şarkı gitti. Evet tamam. Bu sefer de hangisini alalım? Sarı alalım gel. Bismillah. Bismillah. Allah! Abi çekil. Abi çekil. Abi çekil. Abi çekil. Abi çekil. Batoma. Bak. Uzaya çıkarayım araba. Uzaya gidebilir miyim? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşelelle. Evet size haritayı gösteriyorum. Yani kocaman bir şey zaten. Araba! Merhaba. Aa, suya düştük deme ya. Oha! Baba şey hala da devam ediyor. Abi! O modun oduna bakın. Oha! Bir de ta şu dağda geliyor arkadaşlar. Ne? Çüş. Çüş.
Abi oha. Oğlum o odun ne lan? Abi patlayayım deme. Mama, patlama. Oo. Bak, bak tamam. Ben kaçar. Gitti. Arabayı almaya gidiyoruz. Sen farklı yere gideceğim. Sen şuradan bir çıkabilsek Spiderman gibi. Oğlum bize Spiderman. Tamam çıktık. Hoppa.
Judas Priest!
Merhaba. Bir de P U B G tabaşı var. Bak tamam. Bu ne? Böyle olmamalı. Gelin bunu kostüm yapalım. Abi ben bunu nasıl çıkartacağım?
Frightening me.
Çıkmıyor.
My brother was a goat.
Abi sen Allah'a rahmetine kavuşacaksın. Bu da burada bir parti. Kas yapan biz. Abi alt tarafı arabayı alacağım diye şey yaptınız ya. Abi o ne lan? Lan! Heyecan! Kendimi aksiyonlu gibi hissettim. Çekil. Bak tamam. Abi! Allah rahmetine kavuştuk ki. Eee. Eee. Fırlat lan beni oraya. Yürümeye gerek kalmayacak. Burada bir atom bombası var. Batoma, batoma. Mesela
Let's build a
Tam on ikide. Ama biz burayız lan. Bartoma, Bartoma. Hoppa.
Very exciting.
Gelin siyah. Hadi şunu al.
Try to beat the goat.
Al.
And kept the
Al. Patlıyorum mu? Patlıyor. Patlamıyor mu?
Ah, that hurt! I do declare.
Ben buradan uzaklaşayım kardeş. Lan. Şuraya dağa gidelim. Tamam. Tamam. Abi gittiğim yerlere bak bak bak. Bunu patlatabilir miyim? Patlatmam lazım. Arkadaşlar e, ben yemek yiyeceğim. Üzgünüm, video bitirmek zorundayım. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Ben sonra video çekmeye devam edeceğim. Tam kaldığım yerden. Like ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Cansız Allah'a emanet. Bay bay.